Hem de nasıl mutluyum inanamazsınız.
Orduluların 40 yıllık hayali gerçek oldu, vatandaş teleferikle buluştu.
Ordu için çok güzel bir şey. Böyle etkinlikler her zaman ordumuza daha dışarıya açılabilmemiz için çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Dün ilk tanışma yapıldı. Düzenlenen bir törenle teleferik hizmete açıldı. Heyecanlı yüzler ve meraklı gözlerin markajında saat 10'dan akşam 23'e kadar kabinler bir bir Boztepe'ye taşındı. Teleferik ilk günden oldukça ilgi gördü. Teleferiğe bindin mi?
Hayır.
Binecek misin?
Evet.
Korkuyor musun peki? Daha önce hiç bindin mi teleferiğe?
Mm-mm.
Ordu turizmine büyük katkı sağlaması beklenen teleferik ilk günden yaklaşık 8.000 yolcu ağırladı.
Sadece ben gelen yolcu sayısını biliyorum. O da 8.000'e ulaştı. Dünkü ücretler de 5 lira olduğuna göre tabii ki herkes de bunun hesabını yapabilir sonuçta.
Toplamda 2350 metrelik hat üzerinden yolculuk yapılan teleferikle Boztepe'ye salı ve perşembe günleri 4 liraya, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri 5 liraya, cumartesi ve pazar günleri 6 liraya çıkılacak. 0-3 yaş arası ise ücretsiz olacak. 3-7 yaş arası öğrenci, şehit yakınları, gaziler ve basın mensuplarına %50 indirim uygulanacak.
Teleferik detachable sistem olmak kaydıyla çalışıyor. Örnek veriyorum, çarkımızdan halat döndüğü takdirde saniyede 6 metre dönüyor. Halatla kabinler istasyona girdiği zaman saniyede 1 metreye düşüyor. Yani burada gördüğünüz şekilde platformda insanların inip bileceği hıza ayarlanmıştır. Aynı zamanda hattaki insanlar da istasyondaki insanları beklemek zorunda değil. Yani sistemimiz devamlı %100 dönüyor ve insanlar da burada inip binme kapasitesi sağlanıyor burada.